Tekirdağ İl Kültür Turizm Müdürü Ahmet Hacıoğlu, Tekirdağ'ın turizme yönelik ilgi odağını ifade etti. Perinthos Antik Kenti için amfiteyatronun çıkarıldığını öne süren Hacıoğlu, bu çalışmanın 3-5 yıl süreceğini belirtti. Kazının tamamen bitmesi 10-15 yıl süreceğini söyledi. En önemli değeri olan Perinthos Bazilikası'nın röle ve restorasyon projelerinin bittiğini söyledi. Trakya Türk TV muhabirlerinin sorularını cevaplayan İl Kültür ve Turizm Müdürü Ahmet Hacıoğlu, Trakya Türk TV muhabirlerine şöyle konuştu. Pekala. Perinthos Antik Kenti'nin son durumu nedir?
Perinthos Antik Kenti'nde son 3 yıldır Mimar Sinan Üniversitesi tarafından kazı yapılıyor. Profesör Doktor Zeynep Koçal Erdem tarafından. Şu anda amfiteyatronun ortaya çıkarılma çalışmaları hızla devam ediyor. Sanırım kısa bir süre sonra, ama şunu da söylememde fayda var. Yani kazılarda kısa bir süre sonra 10 yılı, 15 yılı, 20 yılı ifade eder. Çünkü iğneyle kuyu kazmaya benzer kazılar. Sanırım 3-5 yıl içerisinde bu amfiteyatro ortaya çıkacak. Artı Perinthos Antik Kenti'nin en önemli değeri olan Perinthos Bazilikası'nın da röle ve restorasyon ve restitüsyon projeleri bitti. Edirne'deki koruma kurulunca onaylandı. Sanırım birkaç yıl içerisinde o da uygulamaya geçecek ve turizme hizmetine açılacak.
Pekala. Sürdürülebilir turizm uygulamaları hakkında ne düşünüyorsunuz?
Efendim, bir turistik faaliyet eğer sürdürülebilir olmazsa hiçbir anlam ifade etmez. Hiçbir anlam ifade etmez. Kişi gelir, turizm faaliyetini yapar gider. Zaten bizim derdimiz odur. Otellere bile biz sürdürülebilir turizm belgesi veriyoruz. Neden? Çünkü insanlar mutlu olsunlar, mutlu kalsınlar diye. Bütün turizm faaliyetleri, bunu yamaç paraşütü deyin, gastronomi deyin, tarih turizmi deyin, kültür turizmi deyin, deniz turizmi deyin, yelken deyin, sörf deyin, ATV deyin, ne derseniz deyin. Sürdürülebilir olması esastır. Yani insanlar gelecek, o heyecanı, o tadı, o lezzeti yaşayacak ve bir daha tekrar gelmek üzere buraya geleceklerse eğer, tabi bunun adı sürdürülebilir turizm oluyor.
Turizm nedir ve insanlar neden Tekirdağ'a gelmeli?
Turizm sosyalleşmedir. En basit tanımı bu. İnsanların bir yerden başka bir yere gidip oranın tarihi, turistik, doğal güzelliklerini görmek, anılarını biriktirmek. Hatta bunun için de para harcamak için yapılan bir faaliyettir. Tekirdağ tam da bunlardan bir tanesidir. Doğal, ekonomik özellikleri içinde bulunduran, aynı zamanda doğal bir fotoğraf stüdyosu olan agroturizm, ekoturizm, doğal turizm, gastronomi turizmi, heyecan sporlarını ifade eden ATV ve yamaç paraşütü gibi bağlar, denizin kendi özelliği, deniz turizmi, bütün turizm algoritmasının içinde bulunduran bir şehir Tekirdağ.
Turizm endüstrisindeki teknolojik gelişmeler neler ve bu şu an içinde bulunduğumuz 2024'te bizi neler bekliyor bu konuda?
Yani turizm endüstrisinde oteller artık tamamen Turizm Bakanlığı'nın şeyine geçti.
Hakimiyetine geçti diyeyim. Yani artık eskisi gibi belediye belgeli otel kalmadı. Bütün yani basit konaklama da olsa adı bizim tiny house'lar, yani gezici evlerden oluşan turizm endüstrisinin önemli bir fonksiyonudur. Onlar da bizde glamping dediğimiz modern çadırlar. Yani artık insan özellikle pandemi sonrasında gelişen turizm algoritmasında insan odaklı, doğa odaklı, ekosistemin uyum sağlayan, agroturizm özelliklerini içinde barındıran turizm fonksiyonları gelişti ve insanlar bunun peşinden gidiyor. Yani öyle çok yıldızlı betonarme binaların içinde kalmaktansa doğayla iç içe agroturizm özelliklerini ifade eden turizm endüstrisi bu yöne doğru kaymaya başladı ve Tekirdağ bu konuda çok şanslı. Sebebi yani Tekirdağ'ın ormanı var, denizi var, harika turizm kamp karavan alanları var, mesire alanları var, tabiat parkları var. Tam da bu turizme uygun.
Son bir soru soracağım. Tekirdağ'ın kaç tane tescilli coğrafi işareti var?
Bizde şu anda 11 tane coğrafi işaretli ürün var. İşte bunlardan Karaca Kılavuz dokuması hariç hepsi şeyle alakalı, gastronomiyle alakalı. Hepsi. Yani köftemizden, peynir helvamıza, soğanımızdan, efendim yaprağımıza kadar, yapıncak üzümünün yaprağına, bozamıza kadar, efendim kaşar peynirimize kadar var. Ve şu anda da işte soğanımız da tescillendi bu arada. Bu arada işte kirazı yapmaya çalışıyoruz, gayret ediyoruz. O zaten somut olmayan kültür mirasımız ama coğrafi işaretini almaya çalışıyoruz. Bulamanın mesela, üzümden yapılan bulamanın coğrafi işaretini almaya çalışıyoruz. Sanırım 2024'te 11 taneye bir 3 tane daha ilave edeceğiz. Bunlar niye önemli onu da söyleyeyim. Çok önemli. Artık özellikle yabancı turistler bir yere gittikleri zaman yiyecekleri, tüketecek, gastronomik manada söylüyorum, ürünlerin coğrafi işaretli olup olmadığına bakıyorlar. Çünkü coğrafi işaret ayrı bir kategoriye sokuyor yiyeceğimizi. Bu manada önemli ve bunun sayısı artacaktır diye düşünüyorum.